kırk beş yaş üstü ani ölümlerin en büyük sebebi kalp krizidir. Kalp krizi için risk faktörleriniz varsa, yani diyabetiniz, hipertansiyonunuz, kolesterol yüksekliğiniz, sigara kullanım öykünüz veya obeziteniz, normal popülasyona göre daha çok kalp krizi geçirme riskine sahipsiniz. Kalp krizi belirtisi olarak en yaygın göğüs ağrısı, nefes darlığı, göğüste baskı hissi olabilir. Değişkenlik göstermekle beraber bu göğüs ağrısı çeneye, boyna, kola, sırta yayılabilir. Nadiren de olsa bunların hiçbir belirtisi olmadan mide bulantısı ve kusma şikayetiyle de hasta bize başvurabilir. Son zamanlarda yeni başlayan bir tansiyon hikayeniz varsa, çarpıntınız başlıyorsa, olduğundan daha çok çabuk yorulmaya başlıyorsanız en yakın bir kardiyoloji merkezine başvurmanız gerekir. Aile hikayesinde ani kardiyak ölüm olan hastalar diğer popülasyona göre çok daha fazla risk altındadır. Mutlaka altı ayda bir kan değerlerinizin kontrolünün yapılması gerekir. Kolesterol yüksekliğiniz varsa yaşınıza uyumlu kolesterol değerlerinde mutlaka kolesterol ilacına başlamanız gerekir. Sigara en çok değiştirilebilir faktörler arasında yer almaktadır. Lütfen sigarayı en kısa sürede bırakmayı deneyiniz. Covid on dokuz sonrasında hasta kalp krizi geçirme yaşı çok daha küçük yaşlara çekilmiş bulunmaktadır. Pıhtılaşmayı arttırdığından dolayı kalp krizi riskiniz daha fazla olabilir. Eğer Covid geçirdiyseniz muhakkak E K G, ekokardiyografi ve efor testi gibi testlerinizi mutlaka yıllık olarak tekrar etmelisiniz. Ağrılarınız kısa kısa, sıklığı artarak ve şiddeti artarak devam ediyorsa mutlaka ambulansla hastaneye gitmeyi tercih etmelisiniz. Erken davranmanız ve önce müdahale etmemiz kalp krizinde çok önemlidir. Çünkü bazen gerçekten genç hastalarda çok kısa sürede ölümle sonuçlanabilen bir hastalıktır. İlaçlarınızı düzenli kullanmalısınız. Geçici bir hastalık olarak kabul ediliyor bazen, fakat geçici bir hastalık değildir. Sürekli ömür boyu tedavinizin, takibinizin devam etmesi gerekir ve kardiyolojide muhakkak altı ayda bir muayenenizi tekrarlamanız gerekmektedir.